başlıyor. Yani bize kazanç sağlamaya başlıyor. Şimdi tekrardan çiftliğimize dönelim. Şöyle çiftliğimize döndük. Atı yerine bırakalım. Çift tıkladık. Aşağı indirdik. Yani aşağı indik. Şimdi buraya geldik. İneğimizi önce bırakmak için size göstereyim. Buzan üstüne tıklayıp, bak üstüne tıklayıp sadece istediğin yere bırakıyorsunuz. Zaten hemen bıraktı, gördünüz. Tekrar sütleri toplayalım. Sütlerimiz ziyan olmasın. Eğer çok sütler yerde kalırsa şey olacak. Yüzdelik zaten üstünde gidiyor. Süt özelliğini kaybediyor. Sadece kova kalıyor. Yani geliriniz düşüyor burada. Burada size ekim nasıl yapıldığını göstereyim burada. Tohumun üstüne basıp sova basıp tekrardan ekeceğiniz yerin üstüne tıklayıp böyle ekim yapıyor. Tıklayıp ekim bu şekilde ekim yapılıyor. Ve sulamayı yapmanız gerekiyor. Sulamadan ekim verim alamazsınız. Ekim yaptığınız bahçenin yanında böyle şey olacak. Su alacağınız dediğimiz gibi kuyu olacak. Kuyunuzu ne şekilde alacaksınız? Burada ev figürü var. Burada işte kuyu var ve benzeri ne istiyorsanız onlar var. Üstüne basıp dediğim gibi hani küreği bilmem taş satmayın çünkü bunları kullanmak için bunları almanız gerekiyor. Onları satmanıza gerek yok. Bunlar işte bir kürek 5 taşla bu kuyuyu yapabilirsin. Buna Craft'e bastığınız zaman işte çıkıyor, istediğiniz yere kuyuyu bırakabilirsiniz. Buralarda istediğiniz malzemeyi alabilirsiniz. İşte ağaç ve taş karşılığında size baltayı veriyor. Bu şekilde malzeme alabiliyorsunuz. Burada yiyecek ileriki seviyelerde oyunu oynadıkça daha iyi görürsünüz. Şu anlık burada almanıza gerek yok. Burada aynı şekilde buralarda da var. Bu giyecek. <clears throat> Bu şekilde alabiliyorsunuz. Burada şu an enerjimiz %55 olduğu için şu an 55. Buraya tekrar giriyoruz. Kapının üzerine tıkladığımız zaman reklam şu an çıktı. Söylediğim şekilde reklamı açtım bu şekilde. Tekrar yatağın üstüne tıklayıp Buradan da çıkıyor.
İngilizceyi ne kadar iyi bildiğinizi kontrol edelim. Soruma doğru cevap verirseniz benden
Evet, buradan da çıktık. Şu an enerjimiz %100 oldu. Tekrardan çıktık. Böyle oyunlar işte bu şekilde de devam ediyor. Tekrardan işte meyvenin üstünü tıklayıp meyveleri toplayıp dediğim şekilde yine satabilirsiniz.